Kınıyorum, şerefsiz, namussuz, kesmeyeceksin bu konuştuklarımı.
Allah yaptı ya, böyle bir dünya mı var ya?
Canım benim ya, ağlatacaksın beni. Teşekkür ederim.
Millet bana oy verdi, ben istediğimi yaparım diyemez.
Üç gün karın içinde mağdur kaldık, ulaşım gelmedi.
Aile Sosyal Politikalar Bakanı'nın istifa etmesini istiyorum.
Yaşanan Güneydoğu depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok acı, çok acı.
İstanbul'da mı yaşıyoruz?
Evet.
Olası bir İstanbul depremine karşı bir hazırlığınız var mı acaba?
Evimizi yıktırdık, yaptırıyoruz.
Kendiniz yaptırıyorsunuz.
Evet.
O zaman güvenilirdir. <laughs> Yani değil mi?
Daha bitmedi ama. İnşallah.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Tamam, yaşanan Güneydoğu depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, tabii ki hepimizi e, yürekten yaraladı. Bir şekilde Rabbimin verdiği bir imtihan diye düşünüyorum. İnsanlar aldı başlarını gidiyorlar. Bir imtihan ama bu şekilde olmaması gerekiyordu. E, elimizden geldiğince yardımlarımızı yaptık, dualarımızı ettik. İnşallah bir daha böyle şeyler yaşamaması dileğiyle diyeceğim ama maalesef Türkiye depremle bir sınavı var. Kaçışımız yok. İstanbul'da Allah beterinden saklasın ama biz bir e, tek yürek, tek bileğiz bir ülke olarak. E, bunu da gördük. Ne diyeyim yani, inşallah Rabbim bir daha göstermesin diyelim. Ölenlere rahmet, geride kalanlara da sabırlar veriyorum. Bu kadar.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
İstanbul bir deprem bekliyor.
Erzincanlıyım ee, ama böyle bir gidip geliyoruz sürekli. Şu an kendi ailem de orada. Artçı şoklardan da bayağı bir etkileniyorlar. Orada da oluyormuş Maraş'tan dolayı. Böyle yani.
Peki. İstanbul deprem bekliyor biliyorsunuz ki. Bir hazırlığınız var mı İstanbul depremine karşı?
Yani gerekli yapılandırma bir şekilde ev olarak yani kendi imkanlarımızla düzgün bir şekilde yapılarımızı kuvvetlendirirsek, binalarımızı, oturduğumuz binaları değişirsek ve bundan emin olduğumuza inanırsak, herkes de bu şekilde davranırsa yani yapacak bir şey yok onun haricinde. Yani yapı önemli.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ve duadan başka elimizden gelen bir şey yok. Biz bununla yaşamak zorundayız. Bunu biliyoruz. O yüzden en önemlisi yapı. Yapıyı olarak değiştirdik mi? E, dualarımızda olduğu sürece inşallah Rabbim, başka da bir şey diyemiyorum yani. Bu arada ne zaman yayınlanır?
Peki, teşekkür ederim. Gençler merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir deprem yaşadık biliyorsunuz ki. Ne düşünüyorsunuz? Yardım yaptınız mı?
Evet, yaptık. Okulda e, hep yardım bekleniyordu. Biz de yardımlar yaptık falan, çoraplar götürdük. Öncelikle dua ediyorum ben. Namaz kılarken hep dua ediyorum. E, bu evlerin daha sağlam yapılmasını istiyorum. Daha sağlam yapılsalar insanlar böyle enkaz altına kalmaz. Biz de böyle bir şey yaşa- yaşamayız. Öncelikle yani hep haberleri izliyorum. Çok duygulanıyorum. Dua ediyorum insanlara. İnsanlar bir haftadır aç susuz bekliyorlar. Ben çok üzülüyorum. Yemek yerken onları düşünüyorum. Yani ne diyelim artık? Geçmiş olsun diyelim.
Canım benim ya, ağlatacaksın beni. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin dualarını.
Tamam, rica ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Konuşalım efendim.
Allah razı olsun.
Yaşanan Güneydoğu depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç, hiç sorma, hiç sorma. Ben ben doğuda geldim zaten.
Sormayayım mı? Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Depremden sonra mı geldiniz?
Deprem yok, depremden önce gel. Yok, depremden sonra geldik. Allah hepimizi muhafaza etsin. Allah hepimize yardımcı olsun.
Tamam, sağ ol.
Var mı bir kaybınız efendim? Doğudan geliyorum dediniz. Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim. Yaşanan Güneydoğu depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Memleketin durumu belli. Yani bizim e, teknolojik olarak bin dokuz yüz elliden beri şu memleket için hiçbir şey yaptığımız yok. Yani Orta Doğu zihniyetiyle yaşıyoruz. Bu başımıza gelenler illaki Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi ama tedbir de şart. Tedbir almadığımız için, tespitleri yerinde uygulamadığımız için bu işler başımıza geliyor.
Kader diyorlar efendim.
Kader ayrı bir şey. O alın yazısı ayrı bir şey. O Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi. Biz o işlere karışmayız ama Cenab-ı Allah diyor ki siz tedbirinizi alın, takdiri bana bırakın. Şimdi siz bile bile şu yola gidip de arabanın altına girer misiniz? Ha diyeceksiniz ki şimdi şunu yani kendilerine hazmetmişler. Efendim ilahi kudret sahibi sana öyle dediyse sen orayı, ama Cenab-ı Allah sana akıl vermiş, fikir vermiş, zeka vermiş, diğer mahlukatlardan daha üstün bir vasıf vermiş ki diğer mahlukatları da yönetin diye. Yani mahlukat derken en üstün mahlukat insanoğlu. Hem aklı var hem fikir, ama diğer mahlukatların aklı var, fikri yok. Onlar da bizden sorumlu. Şimdi başımızdakiler, üstümüzdekiler, yanımızdakiler, çevremizdekiler sorumsuz insanlar. Ben öyle diyorum. Niye? Benim seçtiğim insan o makama geliyorsa benim hizmetimdedir. Yani Türk milletinin hizmetindedir. Bu millet o kadar vakur bir millet ki her çileye boyun eğen bir millet. Onun için bu vasıfları, bu imkanları, bu sağduyulu görüşleri, insani vasıfları suistimal etmeye dünya menfaati için gerek yok. Her kim olursa olsun, isterse benim babam olsun, fark etmiyor ya. Dürüst olmak lazım, dürüst. Bir makama, bir, siz burada görev yapıyorsunuz. Eğer dürüstçe yapıyorsanız ne mutlu size. Ama çıkar menfaat uğruna yok efendim. Ben biraz daha vatandaşı toplayayım, biraz daha para alayım, biraz daha onu yapayım, bunu yapayım. O zaman siz görevinizi suistimal ediyorsunuz. E şimdi depremdeki sizin gibi muhabirler gece, gündüz, soğuk, kış, kar demeden devam ediyorlar işlerine, doğru mu? Heh, şimdi onun için depremde benim düşündüğüm şu. Bir devlet önce birinci vazifesi deprem olduğu bir yerde önce elektrikleri kesecek. Sonra Karayolları Bölge Müdürlüğü'nü görevlendirecek. Ondan sonra askeriyeyi vesaireyi gönderecek. Ondan sonra madenciler mi olur, akut mu olur, her kimse yani. Bunları devreye sokacak. İlk hizmeti bunlarla yapacak. Ondan sonra vatandaşın getireceği, götüreceği, eğer devlete güveni varsa o hizmetleri de sırayla il il, ilçe ilçe, köy köy dağıtacak. Yani bir tarafa odaklanmayacak. Allah göstermesin. Şu Üsküdar yerle bir olsa sen merkeze odaklanırsan öbür taraftaki mahalledekiler ne yapacak? Ölecek. Her tarafa odaklanmak lazım. Bir tarafa değil. Ben kısa ve öz konuştum. Yani biraz rahatsız ettim.
Estağfurullah.
Çok büyük bir sorumsuzluk var. Çok büyük bir şu millete sadakatsizlik var. Çok büyük bir toplumun rencide edilmesi var. Çok büyük bir baskı var. Vatandaş konuşamıyor. Yani vatandaş konuşamıyor.
Neden konuşmaktan korkuyor vatandaş?
Ha, şimdi bakın. Demokrasi kurallarında, yani demokrasi yaşayan ülkelerde ve kurallarında muhalefet daima iktidarı denetleyen bir Unsurdur. Yani iktidarı muhalefet denetler. Der ki arkadaş sen ayağını yanlış atıyorsun, düzgün at. Ha o da bakar ayağına, yanlışsa düzeltir. Sen kimsin? Sen bana karışamazsın. Millet bana oy verdi, ben istediğimi yaparım diyemez. Çünkü millet seni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına yönetici olarak seçti. Seni devlet diye seçmedi. Sadece bu işin başında görevlisin diye seçti. Sen, ben, o fark etmiyor. Yani Ali gider, Veli gelir. Eğer kalsaydı şurada şu camileri yapanlar Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet, Mustafa Kemal Atatürk ve niceleri. Yani beş bin yıllık Türk tarihinde şu topraklara niceleri gelmiş ve gitmiş. <laughs> Ama kimileri suistimal etmiş. Mesela Osmanlı'da otuz dokuz padişahımızın yedi tanesi görev yapmış. yedi tanesi toprak almış, yedi tanesi adalet sağlamış. Diğerleri saltanat kayığına binmiş, işini yürütmüş öyle veya böyle. Yani e biz de şimdi yirmi birinci yüzyılın teknolojisinde hala Cenab-ı Allah'ı suçlamak ya haşa. Allah yaptı ya, böyle bir dünya mı var ya? Böyle bir dünya, TOKİ orada ev yapıyor, hiçbirisi yıkılmıyor. Devlet yapıyor yani. Müteahhit ev yapıyor, yerle bir oluyor. üç senelik, beş senelik, on senelik binalar. Şimdi bunu mantığın kabul ediyor mu sen? Ediyor mu? Sorar, söyler misin? Yani on senelik bina yerle bir oluyor mu? üç senelik bina yerle bir oluyor mu?
Bir de satıyorlar üç milyona, dört milyona mezar taşı yapmışlar insanlara.
Şimdi parası önemlidir. Bak bu millet fedakar, cefakar, mücadele eden bir millettir. Biz parayı her zaman kazanırız. Çanakkale'de bizim askerimiz çarık, Anadolu'da çarık derler, sırımlı çarık. Gönden yapılır. Ayakkabı yok o zaman. Askerimiz çarık giyiyor. İngilizler de gece onları gideceği yerlere böyle çiviler yerleştiriyorlar. Adamlar çiviye, zehirli çiviye basıyor, ayağı parçalanıyor, ölüyor. Şimdi biz buradan buraya kadar geldik. Doğru mu? Yani buradan buraya şu iki bin yirmi üç yılı son teknolojik devre geldik. Ama maalesef iflah olmadık. İflah etmiyorlar ya. Bu milleti, bu devleti iflah etmiyor.
Peki efendim siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Olası bir İstanbul depremine karşı bir önleminiz var mı?
Bakın şimdi benim önlemim var ki şimdi alacağım önlemimi. Kendi evimde de zaten benim evim düzenli, nizamlı. Şimdi ben bir çelik konstrüksiyon yaptıracağım. Yüzlük böyle köşe bent demirler var. Ondan dört metrekare kendi evime bir kendim sığacağım kadar bir yer yaptıracağım. Ha, kendim evden kurtuldum, kurtuldum. Kurtulamazsam o şeyin içine gireceğim. Al, ama ölürüm ama kalırım. Yaradan bilir. Ben tedbirimi alayım da takdir Cenab-ı Allah'ın. Yapacağım iş o. Yoksa ben devlet olarak ne kimseyi denetleyebilirim, ne şunu yapın diyebilirim. Yetkim yok. Kendime yetkim var yani. Kendimi korumaya çalışıyorum.
Peki yardım kuruluşlarından en çok hangisi güven verdi size?
Şimdi güven meselesine gelince vatandaşın inanın yani şu andaki ortama göre konuşuyorum, yüzde altmışı yetmişi güvensiz. Güvenmiyor yani. Sana da güvenmiyor, bana da güvenmiyor, ona da güvenmiyor. Güvensizlik oluştu bizde. Gerekse komşularımızda, gerekse kardeşimizde, gerekse anamızda, gerekse babamızda muazzam bir güvensizlik oluştu. Kimse kimseye güvenmiyor. Güvenme şansı yok. Kimsenin güvenme şansı yok. Çünkü niye? Oğlu babasından para istiyor. Babası diyor ki oğlum senin kredi kartın yok mu? Git bankadan çek diyor. Ne parası? Aha böyle oluyorlar. Baba oğul.
Öbürü ona, öbürü ona derken millette bir kopma, bir toplu zehirlenme, yani toplu zehirlenme diyorum ben buna. Millet böyle artık hayatından bıkmış, affedersin diğer mahlukatlarla karışmış bir hali var. Halbuki onlar, diğer mahlukatlar kendi soyunu sopunu, affedersin hayvanlar alemini seyrediyorsun. Herkes kendi grubunu muhafaza ediyor. Bizde o da yok. Şu anda bizde o da yok. Yani kendi grubumuzu muhafaza etmeyi bırak. Kendimizi muhafaza edemiyoruz. Acaba başımıza bir iş mi gelecek? E ben emekliyim. Geldim şu Üsküdar'a. Ya alışveriş edeceğim. Cebimdeki paraya bakıyorum. Satılan mala bakıyorum. Ya ben nerede yaşıyorum yani? Ben hangi ülkede nasıl bir durumda yaşıyorum? Bunun hesabını yapıyorum ama maalesef hesabı tutturamıyoruz.
Efendim ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii hayatımızı öyle yorganımıza göre uzatacağız ama birisi deprem mevzuatında bir yere memur olarak gelmiş otuz bin lira alıyor. Memur orada memur yani sıradan bir memur gelmiş orada depremle alakalı işte Akut'tu bilmem Kızılay'dı ne dersen gelmiş otuz bin lira maaş alıyor. <laughs> Bir dört kişi beni bırak, ben zaten gittim de bu dünyada. altmış beş yaşıma gelmişim ben. Gencecik sizin gibi bir insan. İki de çocuğu var, doğru mu? E beş bin lira da para veriyor. Neye veriyor? Kiraya veriyor. En ucuz İstanbul'da şu anda kira beş bin lira. E bu insanın elektriği, suyu, doğalgazı altı bin beş yüz lira. Tamam. bin beş yüz lira yani. E bu adam okuluna gidecek, yiyecek, içecek, çocuğunu okutacak. Nereden bakarsan bak şu anda yani tabii ki şükredeceğiz ama bizim şükretmemiz için en az on bin liramız lazım. Genç bir insan için. Benim için değil. Ben soğan ekmek de yerim. Ben eski toprağım. Benim için fark etmiyor. Ben şükrederim ama genç genç okuyor. Üniversiteyi bitirmiş. İş bulamıyor. Sıkıntı. Bunlar sıkıntı, sıkıntı. Yani bunlar milletimizin ve devletimizin sıkıntısı. Demek ki biz bir şey yapamıyoruz.
Peki efendim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Halacığım konuşalım mı?
Tabii ki.
Yaşanan Güneydoğu depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Adıyaman'dan geldim ben de işte.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Yani ben diyecek kelimeler bulamıyorum. Duygularımı ifade edecek şu an gerçekten kendimizi henüz toplayamadık ama yani tarifi mümkün değil yaşananların, bu acıların. Fakat şöyle bir şey var. Beni bir dost Belgin Hanım ve ailesi buraya her türlü masrafımı karşılayarak getirdi. Ve Mardin'de havalanında mahsur kaldık. Aydın Bey toptancı bir kardeşimiz ve ailesi bize sahip çıktı. Ben insanlarımıza gerçekten özellikle Mardinlileri yani bu kadar yani gerçekten özverili, yani bu millete sahip çıkan öyle bir şey gördüm ki orada orada Allah razı olsun. Gerisini yani geri kalan teferruatları ben anlatmakla bitiremem, yaşananları. Üç gün karın içinde mağdur kaldık, ulaşım gelmedi. Yani çocuklarımız işte gelinim, oğlum ve iki torunum. Yani bir gün daha o karda kalsaydık gerçekten hayatımız, özellikle çocuklar yani kaybetmiş olacaktık. Ve cenazelerin başında çıkaramadık.
Konu komşu, onlar yani gerçekten bilmiyorum, tarifi mümkün değil yani onlar nasıl atlatacaklar, o yavrularını kaybettiler. Tabii bizim de yavrumuz hem komşumuz. Başında bekledik yani ve enkaza gücümüz yetmiyor erkeklerin ya hiçbir şekilde yani iki gün üç gün e, battaniyeyi kapatıyoruz böyle. Kar yağıyor, yağmur yağıyor, ıslanıyor. Saçak altına geçiyoruz. Orada kalan binalar devriliyor. Ondan sonra e, yerler yarılmış, yürüyemiyoruz. Çukurların içine girmek yani tehlikesi var. Yani anlatılmaz ya, anlatılmaz ya. Gerçekten zaten ekranlarda da yani gerçekten ölü sayıları bilmem o afetler az gösteriliyor. Bunu deyim. Kesmeyin bunu söyleyin yani. Kesmeyin bunu söyle. Yani dehşet. Artı e, bizim orada göl var. Gölbaşı, Adıyaman Gölbaşı ilçesi. Yani ibretlik bir olay yaşandı. Gölün içinden böyle acayip bir şeyler, ateşler yükseldi. Ve ben kendi bahçeme tavuklarım vardı. Gittiğimde yerin altı üstüne çıktığını gözlerimle gördüm. Şahit oldum. Yerin altı üstüne döndü. Yani bu kıyamet ya. Başka bir şey değil yani kıyamet yani diyorum ya, tarifim daha kendime geleyim, ben çok şeyler anlatmak istiyorum. Beni e, misafir eden aileye, buradaki arkadaşlarıma, Asalet Hanım'a, Mardin'deki bütün herkese gerçekten minnet borçluyum. Yani bizi konuşamaz haldeydik. O kadar moral desteği, kıyılı kıyafet, ne bileyim işte yani e, çarımızla, çamurumuzla, ıslak halimizle gittik. Yani çok sahiplendiler.
Efendim yardım kaç gün sonra geldi ya da hemen geldi mi?
Üç gün sonra, üç gün sonra Adıyaman Gölbaşı'na üç gün biz Allah'ın yani gerçekten yardımıyla ve birer battaniye bizim hayatımızı kurtardı. Yani kendi yıkılan evlerden topladığımız battaniyelerle yani şey yaptık, böyle ısınmayı sağladık. Kar ve yağmur şiddetli yağıyor, sabaha karşı don, o küçük çocuklar yani mümkün değil ya, anlatılmaz yani gerçekten anlatılmaz. Yani e, insanımıza, bütün insanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle bir de şeyi belirtmek istiyorum. Ee, Adana tarafında Mıstık Usta diye bir lokanta, iki tane lokanta sahibi e, insanlardan, çoluktan, çocuktan, bebeklerden e, mamayı suyla kaynatıyorsun ya, ondan on T L para almış, onu kınıyorum. Eğer ki benim oraya yolum düşerse yemin ediyorum, yani bunu da ister kes kesmeni istemiyorum. O insanın şerefsizliğini, haysiyetsizliğini yüzüne aykıracağım. O dükkanını linç edeceğim. İnsanlardan iki tosta yüz yetmiş beş lira alıyor.
Yani evet, yani Mıstık Usta deyince Türkiye'nin her yerinde var yani. Kınıyorum, şerefsiz, namussuz, kesmeyeceksin bu konuştuklarımı. Yani Mardin'e minnettarım hepsine, Aydın kardeşime, bunu da kesmeyin. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İstanbul'da yani bizi öyle bir karşıladı ki Belgin bacım buraya gel lütfen. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Peki ablacığım, çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun. Buyurun efendim, konuşalım. Şöyle gelebilir misiniz?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Efendim, yaşanan Güneydoğu depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben de Ben de bir depremzedeyim. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinden. İlçemizin yüzde doksanı e, yıkılmış durumda. Oradaki depremzedeler yani çoğu öldü, çoğu da gö- göç halinde. Şu an Mersin'e, Adana bölgesine akrabası olan Doğulu, Doğulu, Güneydoğulu hemşerilerimiz ev kiralarını çok fahiş miktarda zam yaptılar. Ben de Mersin'e gidip yerleşeceğim. Bir ev kirası yedi buçuk on milyar yapmışlar. Mersin halkı da fırsatçı. Ama Türk halkı e, tabi bu zorluklardan kalkar, her yerden yardımlar oluyor. Gıdalar kavuştu ama çadır yardımı lazım, barınak lazım şu an için. Adıyaman e, ve Gölbaşı ilçesine en çok depremden zarar gören bir yer. Bu kanalda da e, en çok istediğim, yani İstanbul'a gelirsem sesimi duyurabilirsem, Aile Sosyal Politikalar Bakanı'nın istifa etmesini istiyorum.
Neden efendim?
Çünkü kendi bünyesinde çalışanları bile, ek dersli çalışanları kadroya almıyor. As, devlet kendi bünyesinde çalışana asgari ücretten aşağı maaş veriyor. Hiçbir hakları olmayan, doğum izni olmayan, yıllık izni olmayan bir şekilde çalıştırıyorlar. Bir devlet kurumu asgari ücretten aşağı çalıştıramaz yani. Hiçbir şekilde o bayanın, Aile Sosyal Politikalar Bakanı'na sesleniyorum. İstifasını istiyorum. İstifasını istiyorum. Bir kişiyle de olmaz. Bütün bakanların kendilerine gelmelerini istiyorum. Tayyip Erdoğan'ı da buradan seviyoruz. Allah yardımcısı olsun. Allah gücünü kuvvetini arttırsın. Tek kişiyle olmuyor. Birlik beraberlik zamanı.
Efendim, Adıyaman Gölbaşı'na yardım ne kadar sürede geldi?
Yardım üç gün sonra geldi. O da çadır değil, sadece gıda, yakın e, yollar yolların yarılmış olmasından e, veyahut da depremin büyüklüğünden dolayı di, diyelim, iyi, iyimser düşünüyorum ben. Hatay, Maraş, Adana, yani en çok etkilenen, zaten ben hepsini gezdim. Hepsinin içinde bulundum. En çok etkilenen Elbistan, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman. Adıyaman ve Göl ilçeleri en ağır hasarla. Yani buralara üç gün sonra yardım geldi.
Peki efendim, çok geçmiş olsun.
İlk üç gün yardım yoktu yani.
Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Efendim, konuşmak isteyen var mı?
Ben ben bir ben bir şey söyleyeceğim.
Güneydoğu depremini konuşuyorum. Buyurun efendim.
Ben e, şöyle demek istiyorum. Bu imar affı kadar kötü memlekete yapılmış bir zarar yoktur. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu da imza atanlara da gereken cevabı vermek lazım.
Peki efendim, teşekkür ederim. Çok sağ olun.